Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda sizlerle birlikte ilk videom, ilk kanalım, ilk, ilk kanalımda hepinize merhaba. İsmim Burak. Soyadım Burak. İsmim Burak Barın Gök. Kuzenim Levent. Levent Demir. Şimdi sizlerle Levent gel abim. Levent Demir. Şuradan. Levent Demir. Hadi gelin size bahçedeki bitkilerimi göstereyim. Yani balkonumdaki bitkiler. Ondan sonra tavuklarla ilgili videom falan gelecek arkadaşlar. Hemen şu biberlerime bakın. Çok güzel biberlerim var. Şu mesela. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Çok güzel biberlerim var. Ondan sonra çiçeklerim var oradan gördüğünüz gibi. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutamayacağım. Bir dakika falan, on on beş dakika falan sürer. Hadi gel Levo. Levo gel Levo. on beş dakika falan sürer. Şimdi buradan da karpuzları göstereceğim. Hepsi kendi bahçemizden. Şu büyük bir karpuzu var. İlk öncelikle şu devi gösterelim size. Bir, iki, üç karışık. Şu var, bu var. Bunlar normal, bu patatesler bahçemizden. Yavaş çekil. Çekil de geçeyim. Heh, tamam. Şurada bir tane zeytin bidonu var. Yavaş. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Yarın da video gelecek. Yarından sonra da gelecek. Görüşürüz. Bay bay.